Olsun. Bugün konumuz <laughs> meslekler. Meslek, usta, sanat derken bu şekilde yapıyoruz. Hani altın bilezik derler, oradan aklınıza kalabilir. Meslek.
Mimar,
Evet, mimar.
mühendis,
Mimar dedik. Yanda yaparsak mühendis demiş oluyoruz. Evet.
ressam,
Ressam.
muhasebeci,
Muhasebeci. Parmaklarım şu şekilde. Hani paradan aklınıza kalabilir. Muhasebeci.
sanat,
Sanat. Usta aynı demiştik. Sanatçı diyebiliriz.
grafiker,
G yaptım. Grafiker.
marangoz,
Marangoz ya da iki elle de yapabilirsiniz şöyle. Marangoz.
takıcı,
Takıcı.
sergi, terzi,
Sergi. Terzi.
kasap,
Terzinin bir diğer işareti şu şekilde. Terzi. Kasap derken et yapıp doğruyorum. Kasap.
aşçı,
Aşçı.
hoca,
Hoca, imam derken parmaklarım kapalı arkadaşlar. Çeviriyorum. Evet.
çiftçi,
Çiftçi derken elimi düz bir tarla gibi düşünün. Şöyle yapıyorum. Çiftçi.
işsiz,
İşsiz. Orta parmağım aşağıya bakıyor. Çeviriyorum. İşsiz.
gazeteci,
Gazeteci derken şöyle açıyorum. Gazeteci diyorum. Bu kişi, birey demek. C, C eklerini de bu şekilde yapabilirsiniz. Sadece böyle yaparsak matbaa, baskı anlamına geliyor.
bakan,
Bakan,
belediye başkanı,
belediye başkanı, muhtar, mühürden aklınıza gelebilir.
muhtar,
Mühür, muhtar ikisi de aynı.
müfettiş,
Müfettiş,
noter,
noter bir kere yapıyorum. Evet, tasdik, abone, onay demek aynı zamanda.
zabıta, zabıta,
Zabıta derken şu şekilde yapıp böyle yapıyorum. Zabıta.
avukat,
Avukat,
hakim,
hakim, hekimle aynı. Mesela başhekim diyeceğiz. Başhekim diyebiliriz, tamam mı?
çaycı,
Çay yaptım. Kişi dersem çaycı oluyor.
berber, kuaför,
Berber, kuaför derken bunları ayıracaksak işte kadın diyeceksek kuaför yapabilirsiniz. Ya da işte berber diyeceksek erkek yapıp yapabilirsiniz.
garson,
Garson,
hemşire,
hemşire,
doktor, hakem,
doktor. Bir ön sayfaya geri gelelim.
hakem.
Hakem, hakem.
Hı hı. Tamam.
Çünkü yok, bir geri gelelim.
Buraya mı?
Evet.
Söylüyorum.
Hı hı.
Görevler ve meslek grupları başlık.
Evet, devam edin.
Cumhurbaşkanı,
Cumhurbaşkanı,
Başbakan,
Başbakan,
Bakanlık,
Bakanlık derken bakan yapıp bina diyorum, bakanlık.
milletvekili,
Milletvekili, oy demek aynı zamanda bu.
başkan,
Başkan,
müdür,
müdür, Müdür yardımcısı diyeceksek şöyle yapıyoruz.
Anayasa,
Müdür yardımcısı. Anayasa diyeceksek anayasa diyebilirsiniz.
anayasa, Danıştay,
Danıştay derken D yapıyorum. Hukuk diyorum. Danıştay.
Sayıştay,
S yaptım. Sayıştay.
Yargıtay,
Y yaptım. Şöyle yumruğumu indiriyorum. Yargıtay.
Mahkeme,
Mahkeme derken şöyle yapabilirsiniz. Şu da adalet oluyor.
hukuk,
Hukuk söyledim.
general,
General,
subay, jandarma,
subay, astsubay da şurada yapıyoruz. Evet.
jandarma, asker,
Askeri bir söyleyelim. Asker derken şöyle yapıyoruz. Jandarmada da J yapıp asker diyorum.
polis, emniyet,
Polis, emniyet,
trafik polisi,
trafik ya da şöyle yapabilirsiniz trafiği. Trafik polisi.
vali,
Vali, kaymakam ya da kaymakam derken şu şekilde yapıp elimi kaldırıyorum.
kaymakam, belediye,
Belediye, belediye başkanı demiştik.
itfaiyeci,
İtfaiyeci derken şöyle yapıp su tutuyorum. İtfaiyeci.
şef,
Şef, evet.
memur,
Memur ya da memur.
hizmetçi,
Hizmetli, şu şekilde yapıyoruz. Ellerimizi açık.
işçi,
İşçi, iş kurumda işareti bu şekilde kullanılıyor. Devam edelim.
sekreter, güvenlik, bekçi,
Sekreter, güvenlik, bekçi, illerden de Hatay.
elektrikçi,
Elektrikçi, tamirciyi de söyleyeyim aklıma gelmişken. Tamirci, inşaatçı derken de şöyle bir kat çıkıyor gibi yapıyorum.
inşaatçı, öğretmen,
Öğretmen, öğrenciyi de söyleyelim. Öğrenci.
palyaço, pilot,
Palyaço. Pilot derken uçak yapıp şöyle yapıyorum. Pilot.
tercüman,
Tercüman, çevirmen bu şekilde. Evet.
teknisyen,
Teknisyen, teknik yapıyoruz.
işçi,
İşçiyi söyledik.
bakkal manav,
İşkur. Bakkal, manav, pazar derken sadece şu şekilde yapıyorum. Bakkalla manav aynı ama pazarcı diyeceksem şöyle bir sesleniyorum.
manken,
Manken, yürüyorum, döndüm.
tamirci, şoför, sürücü,
Tamirci, şoför, sürücü, yazar.
yazar, kırtasiyeci,
Kırtasiyeci iki farklı şekilde gösterebilirsiniz. K yapıp bu da yapabilirsiniz. Bir diğer gösterime geçiyorum. Kitap yapıp şöyle alışveriş gibi, satmak gibi yapıyorum.
postacı,
Postacı derken böyle yapıp kişi diyebilirsiniz. Postacı.
masör,
Masör, masaj.
iş adamı,
İş adamı diyeceksek iş yapıp adam diyebiliriz ya da iş kadını diyebiliriz.
patron,
Bilim insanı da diyelim. Bilim insanı diyelim.
patron, Emekli.
Patron, Emekli. Onun dışında eğer söyleyeceksek futbolcu falan söylemiştik.
Hoca.
Futbol yapıp kişi diyebilirsiniz. Voleybolcu diyebilirsiniz. Ya da işte basketbolcu diyebilirsiniz. Sonra başka ne diyoruz? Kaleci dedik. Evet, kaleci. Hakemi söylemiştim zaten. Forvet diyeceksek şöyle yapıyoruz. Forvet. Oyuncu diyeceksek mesela oyun yapıp kişi diyebilirsiniz. Oyuncu. Başka ne söylenilebilir? Mübaşir diyeceksek adliye yapıp şöyle sesleniyoruz. Mübaşir. Başka? Ressam, müzisyen, şarkıcı, şair derken böyle yapıyoruz. Yazar dedik. Kaldı mı söylemediğimiz bir meslek grubu? Sanırım kalmadı. Evet, konumuz bitmiştir.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.